Herkese yeniden merhabalar.
Ne diyor ya? Ne diyor ya?
Bugün pazar. Hadi ara. Hadi konuşun. Biz hazırlandık. Kahvaltımızı falan yaptık. Evi silip süpürdüm.
Teyze ben oyun parkına gidiyorum.
Rutin. Hazırlandık, sıkıldık. Ee, alışveriş merkezine gideceğiz. Öyle bir dolaşacağız falan. Asya'yı da parka götürürüz. Aslında dışarı böyle sahile falan gidesim vardı ama dışarıda güneş olsa da inanılmaz bir rüzgar var. O yüzden dışarıda asla durulmaz yani. O yüzden alışveriş merkezine gideceğiz. Bir de aklımda şey var. Bu benim bir tane vazom var, cam. Hani bu yılbaşı çiçekleri oluyor ya böyle, araştırdım internetten, kokina deniyormuş adına. Yılbaşı çiçeği yazdım, başka bir şey çıktı. Hani böyle meyve gibi kızılcığa falan benziyor ya, biliyorsunuzdur. Ay onlardan almak istiyorum. Migros'ta sanırım geçen sene görmüştüm ama bu sene geldi mi bilmiyorum. O gideceğimiz yerde Migros'ta var. Oraya bakacağım. Dolaşacağız. Mağazaları falan gezeceğiz. Falan doldurayım. Sırt çantamı hazırlayayım. Yeni kazağımı giydim. Böyle. Saçlarımı yıkadım. Şey yapmadım. Düzleştirmedim. Bu kendi hali. Onu da soruyorsunuz. Saçlarım normalde düz mü diye. Yani yıkıyorum, çıkıyorum. Saçlarım böyle oluyor. Aslında düzleştirmeme falan gerek yok ama ben böyle jilet gibi görüntüyü de sevdiğim için bazen düzleştiriyorum yani. Böyle.
Hasretinden yana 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 yan yanaysa bize yazılır destan sayfalarca yedi yirmi dört sevda.
Ayşe sen geliyorum ben iki dakika.
Tamam, gel bakalım. Gel, baba gelecek şimdi. Sen bu taraftan geç. Gel bu taraftan geç.
Dört tane mi alıyor işte bu?
Ha.
Ne yapayım?
<laughs> Ya ben oynamak istiyorum ama ben çok bunları beğendim.
Kocaman patates. Ben de ranch sos aldım. Bayılıyorum. Bir de şey, ballı hardal. Aşığım buna.
Patates adam. Patates. Bunu çok tatlı. Bak.
Evet, çok tatlı.
Bu da çok tatlı.
Evet anneciğim.
Anne.
Hmm, çok güzelmiş.
Ya.
Patateslerin fişi vardı.
Nerede?
Tepside kalmıştır. Otopark için ya para alıyorlar ya da buradan alışveriş yaparsanız işte onun fişini gösteriyorsunuz da fişi de şeyini unuttuk.
Ne?
Başka bir şey almadık zaten.
Yeter mi bu kadar?
Migros'a girdim o çiçeğe bakmaya ama yoktu.
Gel.
Hiç, hiç çiçek yoktu. Hiç. Canlı çiçek falan oluyordu aslında burada ama bulamadım. Şimdi başka bir Migros'a gideceğiz. Serhat'ın da maçı varmış akşam. Galatasaray ve Trabzon, şimdi ona yetişmeye çalışıyor, saat yedideymiş. Biz eve ama
Ben arabada uyuyordum.
bulamadım çiçekten. Vazom, vazom boş kaldı. Şuna koyacaktım.
Aa, neden çiçek burada?
Olsun. Bir daha özel hususi gitmem de bir yerde karşıma çıkarsa alırım.
Aa, anne burada çiçekler var. Onları koyalım mı?
Ha?
Bak çiçekler.
Evet. Onun vazosunu değiştirdim, ona koydum.
Çiçekleri koy. Bir şey bu.
Onda daha güzel durdu diye. Ne oldu ayakların anne?
Bak. Buruş buruş oldu.
Aa, ayaklarını terledi senin.
Evet. Ay. Bir terledi. Buruş buruş oldu. Ayak, ayaklarımı yıkadım mı biraz?
Isırırım. Yıkayalım annem.
Ayaklarımı yıkadım.
Tamam annem.
Birazcık rahatlayayım.
Rahatlamak mı istiyorsun? Oh, kıyamam sana.
Buruş buruş oldu.
Ay. Buruş buruş mu oldu? Buruş buruş mu oldu? Şimdi yukarıdaki boş odaya çıktım. Aslında boş değil. Yani burada sanırım evdeki bütün <laughs> eşyalardan daha fazla ıvır zıvır ve eşya var. Kullanmadığım, daha sonra işte işime yarayacak ya da yaramayacak bilmiyorum. Aslında buradan bir sürü şey çıkması lazım. Ama burası inanılmaz işe yarıyor. Şu anda çok karışık. Kutular falan var. Şurada bir tane masa var görüyorsunuz. Aslında bunlar şu. Daha sonra şu. Görüyorsunuz. Şöyle dolap. Daha sonra şurada vitrin.
Böyle bu bir yemek odasıydı. Bunlar Asya'nın odasındaydı. Aslında oradayken kullanıyordum yemek odası olarak. Orada falan da yemek yiyorduk ama oraya Asya'ya oda yaptığımız için bunu yukarı çıkarmak zorunda <laughs> kaldık. Yani bir odayı Asya'nın odası yapma fikri, yani çocuğumun odasını yapma fikri keşke daha önceden gelseymiş. Bunları kesinlikle almazdım. Ha, böyle burada duruyorlar. Üzülüyorum da aslında ama. Yani hele şu vitrin sanırım dünyanın en gereksiz şeyi. İçinde neler var şimdi size onları göstereceğim. Hatta bunun şu bir kulbu kopmuş. Bunu da yapmak lazım. Şurada şöyle bardaklarım var. Üç tane. Bunlar üç taneydi. Onları BİM'den almıştım galiba. Tam olarak hatırlamıyorum ama şurada şöyle kadehler var. Buralar çok karışık ve temizlenmesi gerekiyor aslında. Bir ara buraya da el atmam lazım. Şurada da şöyle bardaklar var. Şurada da su setinin sürahisi var. Şurada bardaklar var. Bunları kullanıyordum ama bir tanesi kırıldı. Sonra şurada bardaklar var. Şurada yine bardaklar var. Bunlar da kırıldı. İki tanesi. Yine şurada da şöyle taşlı, tuşlu <laughs> gözüküyor mu? Bardaklar var. Şurada yine fincanlar falan var. Şurada yemek takımının şeyi var. Şurada iki tane kahve fincanı var. Şöyle. Burada da kayınvalidemin hediye ettiği kahve seti var. Bunu da çok seviyorum. Böyle duruyor. Dediğim gibi dünyanın en gereksiz ev eşyası falan olabilir yani. Buraya niye çıktığımı söylemedim sanırım. Bu Asya'nın bebeklik beşiği ve ben bunu görümceme vereceğim. Ee, görümcem de bu arada bunu çok soruyorsunuz. Ee, ocağın ilk haftalarında falan doğum yapacak inşallah hayırlısıyla. Ee, Asya'nın bu anne yanı beşiğini görümceme vereceğim. Bir de pusetini. Ee, çıktım şimdi bunları hazırlayacağım. Bunun minderleri falan poşetin içinde, onları çıkaracağım. Asya'nın bebeklik oyuncakları falan. Onları da bir toparlayacağım. Şu dolabın içinde de var biraz. Onlara da bakacağım. Bunları hazırlayacağım. İnşallah görümceme vereceğim bunları.
Buraları karıştır.
Karıştırırken bir de bu port bebeği buldum. Bu hani işte hastaneden falan çıkartıyorsunuz ya. Onu bir sorayım. Eğer almadıysa bunu da vereyim görümceme. Asya bunu, <laughs> bunu belki de birkaç defa falan gereksiz.
Biraz gerek kullan.
Çünkü pusetle taşıyorsunuz zaten. Zaten ben Haziran'ın tam böyle tam gerçekten tam sıcakların olduğu zaman doğum yapmıştım. Ve bunu da çok taşıyamamıştım açıkçası. Birkaç, bir hastaneden çıkarken bir de ilk sağlık ocağına götürmüştük. Sanırım o zaman kullanmıştım. Daha kullanmadım ama kışın gerekebilir çünkü görümcem yani karda kışta. Tabii ne kadar kar kış olur bilmez ama yine soğuk olacak yani. Onu belki işine yarayabilir. Böyle bunu da ebebekten almıştık şu marka. Ay hapşıracaktım, hapşıramadım.
Oraya atsan bunu da atsan. Böyle topu havaya atsan, tamam mı?
Ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Zaten ben bunu kullanıyorum.
Oh, bu kadarcık mı yedi? Çay koymuşlar. Şöyle bakıyoruz.
Benimki bakıma bakıyorsunuz.
Vallahi bu mutfaklar da kocaman. <laughs>
Çizilmez özelliği varmış sadece. Yani akrilik bizim dolap gibi duruyor ya düz.
Hayır hayır, akrilik gösterdi. Onlar parlak, hani bir, bir tarafa getirdi ya bize.
E tamam, bize baktığımız ne?
Membran falan dedi ya hayatım.
Sararmaz bir şey dedi de.
Şunlardan işte.
Ya Lucky en iyisi aslında da. Sararmaz mı? Ne yapıyorsun kızım?
Bak bu çok güzelmiş. Ama taşları sevmedim.
Beyin.
Bu taş konusunda da çok <laughs> kararsızım.
Var.
Ama şey böyle düz beyaz oluyor ya böyle.
Çok
Yine şey taş olacak ama beyaz.
alıp yerim.
Bakalım. Ne kadar harika mutfaklar var.
Bu Domol'un şeyi varmış. Mobilya bakım spreyi diye o beyaz sararan şeyleri falan temizliyor.
Allah Allah.
Sonra
Ya şu odaya bir ışık yok mu? Ben bir şey göremiyorum. Yaşlandım galiba.
Gerçekten mi?
ay pastaya bakayım.
Asya baban kör oldu.
<laughs>
Göremiyorum. Yaşlandım artık.
Aa neden?
Artık benim gözlerim sen ol.
Aa
Ne oldu? Üzüldü, üzüldün mü? Tabii şaka yaptım.
yaşanma.
Yaşlanmayayım tamam.
Sonra e, oyun oynayamazsın.
Peki. Anne yaşlansın mı? Anne de mi yaşlanmasın?
Ve sonra
Annen yaşlanmıyor zaten. Baban yaşlanıyor.
Allah Allah. Sen de gençsin canım.
ay sen yaşlanıyorsun galiba.
Her gören annene on sekiz diyor. Bana otuz sekiz diyor.
Aa, o zaman yaşlan.
Abartma, ne on sekizi.
Ne?
O zaman yaşlan.
Serhat'a hep abi diyorlarmış da.
Ben mi yaşlanayım?
Evet. İzin verdim.
Üzülüyor. Garibim.
Yaşlanıyorum.
Hayır.
Asya'cığım gel mutfak dolabı beğeniyoruz. Ben bunu beğendim.
Mutlu oldum.
<laughs> Lila ya.
Ben buna, ben bunun lila değil bu yalnız ya.
Ben artık Lila'dan bayağı bir soğuduğum için.
Bir şey bu.
Lila.
Ee, başka mürdüm diyorlar buna.
A, pardon, ay ne lilası ya şey. Mürdüm.
Asya biz bunu beğendik değil mi?
Duvarlara gitti aklım.
Ben biz bunu beğendik.
Evet.
Kızımla. Tekrar bundan yaptıracağız.
Bak şu mutuma bakalım istersen.
Başka mı bakalım?
Wow, bunu çok sevdim de.
Beğenmedin mi? E, D. D'si ne?
Mutfak biraz değişik gibi.
Evet büyük. O mutfak bize uymaz.
Bu.
Kulplar. Orada şey üç tane kulp vardı.
Bu da bu da ısınmaz.
Kulp seçebiliyorsun.
Wow, çok güzel manzara.
Sadece onlar mı acaba üç tane?
Kulp seçebiliyorsun da orada şey kulplar vardı öyle.
Şey metal istemiyorum.
Yok.
Metaller çok...
English Home tarzında böyle çiçekli böcekli
Ha, onlar güzel duruyor.
Hayır.
falan vardı.
Onu...
Akşamları da çayı hiç boş içemiyorum. Ondan sonra Mervan geliyor bir kilolar.
Baba o ne? Ya bu ne?
Şimdi Sedat, <laughs> Sedat'ı kek almaya gönderdim.
Ne o kızım?
Wow, ben de ondan yerim.
<laughs> Sen de bundan ye. Küçük Esra.
Şu şekli şahane. <laughs>
Vallahi yerim ben ondan.
Şundan almış. Şimdi çay keyfi yapacağız.
Ben ondan yerim mi?
Ha tamam onu bir bitir.
Asya'yı uyuttum, geldim veda etmek için. Bu arada da fındık yiyorum. Sürekli bir şeyler tıkanıyorum. Bu arada fark ettiğim bir şeyi sizlere söylemek istiyorum. Benim çok garibime gitti. Aslında garip değil de muhtemelen benim gibi olanlar vardır. Bana asıl beni şişiren şeyin ve bana kilo yapan şeyin ekmek olduğunu fark ettim. Şöyle ki birkaç gün denedim kendimi. Bir gün boyunca makarna yedim, işte ekmek arası bir şeyler yedim. Ertesi gün inanılmaz şiş, böyle resmen altı aylık hamile gibi gezdim. İnanamadım yani. Sonra ertesi gün hiç ekmek yemedim. İşte makarna tarzı hiçbir şey yemedim. Hamur işi yemedim. Ama böyle çikolatadır, abur cubur tarzı şeyler yedim. Şekerli çay falan içtim. Kilo yapacak yine. Ama ertesi gün öyle şiş değildim. Karnım falan hiç şiş uyanmadım. Bana asıl kötü gelen şeyin şeker değil de ekmek, makarna, bu tarz şeyler olduğunu fark ettim ki ben çok severim. O kadar çok etçil değilim. Sebze severim ama sebze de çok yemem ama hamurcuyum gerçekten. Yani böyle Asya'da öyle, Asya'da sanırım bana çekmiş. Asya'da böyle makarnadır, mantıdır, tosttur. Ee, o tarz şeyleri çok sever. Ben de aynı şekilde. Ama bunun bana hiç iyi gelmediğini fark ettim. O yüzden bunları böyle birazcık minimuma indirmeye çalışıyorum. Şimdi mutfaktayım ya, böyle işte ne nasıl olur. Bu arada çok fazla mutfakla alakalı sizi sıkıyorsam kusura bakmayın ama beni böyle inanılmaz heyecanlandırıyor ve sizlerden böyle fikir almak benim çok hoşuma gidiyor. İşte ankastre, tezgah, dolap fikirleriniz inanılmaz güzeldi. Çok teşekkür ederim. Ee, sanırım ne yapmak istediğime karar verdim ama şimdi şöyle bir problem. Problem değil de ne yapmam gerektiğine şu anda karar veremiyorum. Şimdi burası yine bu şekilde dolap olacak biliyorsunuz. Ve bunun bana yeteceğini <laughs> hiç zannetmiyorum. Çünkü gerçekten ben bu dolaplara sığamıyorum asla. Şöyle düşündüm. Ya karşıya işte bu tarafa dolap yaptıracağız. Yine böyle tezgahlı. Üst tarafa bir şey yaptırmayı düşünmüyorum. Sadece işte tencere falan koymak için belki ama burası yine tezgah olur. İşte onun üzerinde de işte ne bileyim bir şeyler durur. Tost makinem, kettle'ım falan. O şekilde düşündüm. Ama Sedat dedi ki e, mutfağı çok küçültür dedi.
Ve ben şöyle düşündüm. Ben ileride belki <laughs> buraya bir masa koymak isteyebilirim. Çünkü fikirlerim birazcık değişken oluyor. O yüzden şu masa belki burada durur. Ee, o yüzden burası da yetmeyeceği için şöyle bir şey düşündüm. Şu tezgahın, tezgah şöyle gelecek ve camın önünden şöyle dönecek. Camı görüyor musunuz? <laughs> Şöyle dönecek. Burası da e, böyle tezgah olacak. Ve şurada musluğun olmasını istiyorum. Ve ben pencerenin önünde musluğu çok seviyorum. Böyle bulaşık yıkarken falan dışarı izleyebiliyorsunuz. Ee, daha sonra ocağın orada değil de şu orta bir yerde olmasını düşündüm. Ben öyle düşündüm ama Sedat olmayacağını söylüyor. Ben dedim ki yani yıl iki bin yirmi neden yapamasınlar? Yani yapabilirler diyorum ama Sedat olmaz diyor. Bilmiyorum. Öyle olsa bence çok güzel olur. Sizce nasıl olur? Neyse çok konuştum.
Buradan böyle dönmek.
Şarjım da bitiyor, hemen kapanmadan veda edeyim. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.